Antalya Tanıtım Vakfı ev sahipliğinde düzenlenen Profesör Doktor Jale İnan 2021 Yılın Kadını Ödülü, Yardım Gönüllüleri Eğitim ve Proje Derneği Başkanı emekli hemşire Umut Araz'a verildi. Araz'a ödülünü Başkan Muhittin Böcek takdim etti.
Oy birliğiyle çok inceleyerek, sık dokuyarak güzel bir çalışma yaptık sizler için, Antalya için.
Bu ödül için beni cesaretlendiren Serap Hanım başta olmak üzere Kadın Müzesi'nde yönetim kuruluna canı yürekten teşekkür ediyorum.
Bu anlamda günde ben tekrar bu kadar hizmet eden sağlıkta, aynı zamanda ciğerimizin yandığı Manavgat yangınlarında ve pandemide hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Bu anlamda da gece gündüz demeden hepiniz, Antalya'mız, tüm Türkiye, hiç siyaset üstü herkesin destekleriyle orada çalışmıştık. İşte Umut Aras hocamız, hemşire arkadaşımız da bunları yapmış birisi.
Antalya için çalışıyoruz.